Özbekistan'a girdikten sonra ilk durağımız tarihi şehir Buhara'ya varıyoruz. Ertesi gün Semerkant'a 250 kilometrelik bir yolumuz var. Her zaman derim, Özbekistan'a girdiğiniz zaman bir kültür ralisi yapıyorsunuz. Hiva, Buhara, Semerkant ve Taşkent gibi bir açık hava müzesinde araba yolculuğu yapar gibi. Yolda ilerlerken çeşitli satıcılarla karşılaşıyorsunuz. İşte meyve satanlar, ekmek satanlar, elbise ve turistik eşyacılar gibi. Akşama doğru Semerkant'a varıyoruz. Burada bizi Türkiye Cumhuriyeti Başkonsolosluk yetkilileri karşılıyor her sene olduğu gibi. Ve birlikte meşhur Semerkant pilavı yiyeceğimiz restorana gidiyoruz. Yemekten sonra akşam tarihi medresede görkemli bir şov var. Onu seyretmeye gidiyoruz. Bu arada Semerkant'ın tadını en iyi şekilde Deniz çıkartıyor.
Tabii Semerkant'a gelince tarih her taraf. Selçuklu mimarisinin önemli eserlerinden birisi. Orada da bir etkinlik vardı. Onu da izleme fırsatı bulduk.
Ertesi gün Amir Timur'un türbesini ziyaret ediyoruz. Son derece görkemli bir yapı.
Emir Timur'un müzesini, türbesini, tarihi yerleri gezdikten sonra ertesi günde Taşkent'e hareket ettik.
Artık Taşkent'e yola çıkma zamanı. Son hazırlıklarımızı yapıyoruz ve kalacağımız oteli ayarladıktan sonra gruplar halinde yola çıkıyoruz.
Para var mı sende Özbek parası? Versene.
Var. Kaç para istiyorsun?
Kaç istiyorsun? Bu 15 mi? Sen bir tane daha ver, 30. Değil mi? Ver işte, 30. Bu senin.
Çok mersi.
Bir tanesini de, evet, bir tanesini şeye ver.
Azık mı? Kime?
Nurta.
Tamam.
Kaç lira?
15.
15, 10 mu?
15.
Aleykümselam.
Evet. Samarkand çıkışında kavunumuzu da aldık.
Biz Türkiye'den.
Şu anda Taşkent'e doğru yolculuk yapıyoruz. Bir gün Semerkant'ta kaldık.
Maşallah.
Çok güzeldi. Akşam geldik ışıl ışıl.
Sağ olasın.
Şimdi Taşkent'e gidiyoruz. Bu gece Taşkent'teyiz. Yarın da Kazakistan'a geçeceğiz. 3-4 benzinliğe girdik. Nihayetinde bir benzin ve dizel satan yer bulduk. Çünkü
Diğeri.
bu Özbekistan'da genellikle full, full, full yapacağım, full. Genellikle hep gaz kullanıyor. Öyle ki büyük tırlarda bile böyle koca koca şeyler vardır, gazlar vardır. Biraz zor oldu ama şimdi bulduk. Şimdi depolarımızı fulleyeceğiz.
Heyecan devam ediyor ve bu tarihi ülkede artık son günlerimiz.
Akşama doğru Taşkent'e varıyoruz. Şehir tam bir metropol şehre dönüşmüş. Yüksek binalar, ışıklandırmalar, lüks AVM'ler. Ertesi gün Kazakistan'a doğru yola çıkma zamanı. Yolun yarısı bitti. Taşkent'ten Astana yaklaşık 1760 kilometre ve 3 günlük bir yol demek. İlk hedefimiz Kazakistan'ın Taraz şehri. Sınıra yaklaşıyoruz ama bayağı kalabalık. Büyükelçiliğin nota yazısı sayesinde öncelik tanınıyor. Özbekistan'dan geçiş yapıyoruz. Tabii yurtun Rusça bilmesi bizim için geçişlerde büyük avantaj oluyor. Kazakistan'a girişte benim kullandığım araçta problem yaşıyoruz. 2023 yılında geldiğim araçta ama onunla Türkiye'ye dönüş yaparken Kırgızistan'dan Özbekistan'a geçerken gümrükten düşüşü yapılmadığı için araç hala Kazakistan'da görünüyor. Görünme nedeni Rusya, Kazakistan ve Kırgızistan Gümrük Birliği uygulamasından kaynaklı. Bütün çabalarımıza rağmen geçiş yapamıyorum maalesef. Taşkent'e geri dönmek zorunda kalıyorum. Burada Taşkent Büyükelçiliğimiz, Kazakistan'ın Ankara Büyükelçiliği ve Türkiye Cumhuriyeti Bişkek Büyükelçiliklerinin girişimiyle bir gün sonra Kazakistan'a geçiş yapabildim. Nihayet Kazakistan'a giriyorum.
Şu anda Kazakistan'dayım. Gerçekten benim için çok zordu. 2022 yılından yaşanan bir olaydan dolayı arabanın çıkışı gözükmüyordu. 2 gün boyunca o kadar çok büyük bir diplomasi harcandı ki benim işlemler için. Sonunda başardık. Sağ olsun Kazak makamlar da yardımcı oldu. Bizim Taşkent Büyükelçiliği, Astana Büyükelçi ve Dışişleri Bakanlığı'na buradan gerçekten teşekkür ediyorum.
Grupsa Balkaş Gölü'nde. Önümde yaklaşık 1150 kilometre civarında bir yol var. Yarın birlikte Astana'da olmamız gerekiyor. Bu durumda benim biraz tempoyu artırmam lazım. Moğolistan yolunda aşmamız gereken bir Rusya vizesi var. Onu da halledersek 30 Ağustos'ta Ulan Batur'da olacağız. Bu yüzden aynı zamanda Astana'da olmamız gerekiyor. Bu da şu demek, ben 1760 kilometrelik yolu bir gece iki günde almalıyım. Hiç uyumadan. Benim için zor bir etap olacak ama başka şansımız yok.
Ben Astana yola çıktıktan sonra ekiptekilerin Astana'ya mesafesi 350 kilometreydi.
500 kilometrenin finaline doğru 124 kilometre kala yağmurla bizi karşıladı şehir.
Az daha yolda kalıyorduk.
Bakalım 92 var mı? Sarı ışığımız yandı. Ondan dolayı bir daha bir yakıt alalım.
Ama aynı gün şeyde olmamız lazım. Çünkü ertesi gün Rusya konsolosluğunda vize başvurusu yapacağız.
Bu arada David ve arkadaşlarla sürekli koordinasyon halindeyiz. Uzun ve yorucu bir yolculuğun ardından Astana'da aynı günün akşamı Türkiye Cumhuriyeti Rezidansı'na giriş yapıyoruz. Yurt ve diğer arkadaşlar geleceğimden pek ümitli değillerdi. Zor oldu ama başarmak daha da güzel.
Tek başıma Touareg'le bir günde 1750 kilometre yol aldım. Hiç uyumadım. 3 defa benzin aldım. Bir gün sonra akşam Türk Büyükelçiliği'nin rezidansında beraber giriş yaptım. Herkes bana şey diyordu: sen gelemezsin, arabayı bırakırsın, uçakla gelirsin. Beni görünce şaşırdılar ama arabadan indiğim zaman var ya, ayaklarım tutmuyordu. Gece yattığım zaman hala arabada gidiyormuş gibiydim. Uzun zamandan beri yaptığım en uzun yollardan birisiydi. Bunu kesinlikle unutamayacağım.
Ertesi gün Rusya vizesi için başvuruyoruz.
Evet, İpek Yolu Rallisi ekibi Kazakistan Astana şehrinde Rus vizesini beklerken kazandığı vakitle Kazakistan Astana'daki Hazret Sultan Camii'ni ziyarete geldiler.
Burada bizim Astana Büyükelçiliğimizin yardımı sayesinde vizelerde bir sorun olmadan kolaylıkla alabiliyoruz.
Nasıl geçti Kıvanç Bey?
Süper. Bize çok yardımcı oldular. Her şey çok rahattı. Hiç uğraştırmadılar bizi. O kadar iyiydi ki yani böyle tereyağından kıl çeker gibi bir vize aldık.
Yani artık Rus vizeniz var ve yola devam ediyorsunuz.
Mükemmeldi. Evet, artık Rus vizemiz var. Aynen öyle, devam ediyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun, iyi yolculuklar.
Teşekkür ederiz.
Vizeyi aldıktan sonra Kazakistan'ın Rusya sınırındaki sınır kenti Pavlodar'a doğru hareket ettik.
Şimdiki durağımız Kazakistan'ın Rusya sınırına yakın şehri Pavlodar. Gece saatlerinde bu modern Kazak şehrine varıyoruz. Otelimize yerleştikten sonra sabahın ilk saatlerinde yol hazırlığı yapıyoruz ama önce para bozdurmamız gerekiyor. Rusya sınırına doğru yola devam ediyoruz. Sınıra yaklaştığımız zaman benzinlikte gruptaki arkadaşlarla karşılaşıyoruz. Dinçer'in kullandığı BMW marka araç alttan benzin hortumunun delinmesi nedeniyle yakıt kaçırıyor. David ve Leon hemen işe koyuluyor ve yaklaşık bir saat içinde aracı tamir ettikten sonra sınıra doğru yola devam edebiliyoruz. Yine de kendimizi şanslı hissetmemiz gerekiyor. Bu zamana kadar araçlarla ilgili fazla bir problem yaşamadık. Malzemelerimiz bu rally için her zaman hazır olduğundan malzeme açısından da sorun yaşamıyoruz. Rusya sınırına doğru yola devam ediyoruz.
Sınırda işlemlerimiz yapıldıktan sonra Rusya sınırına doğru hareket ediyoruz. Heyecan dorukta. Sınıra geldikten, rutin kontrolden geçtikten sonra Rusya'ya giriş yapıyoruz ve akşamüstü Rusya'nın Barnaul şehrine doğru yola çıkıyoruz. Yollar fena değil. Bu bizim için bir avantaj. Konvoy şeklinde gidiyoruz. Hava karardıkça yağmur yağmaya başlıyor ve gittikçe şiddetini artırıyor. Gök gürültüsü ve şimşek çakmaları inanılmaz. Bir anda bütün bir alanı sanki halojen lambalar aydınlatmış gibi oluyor ve silecekler yetişmiyor. Yağmur fırtınası felaket.
Yani şu anda Rusya'dayız. Bernau'ya doğru yola çıktık. Yağmur, karla karışık yağmur ve Altaylara doğru yoldayız. Gerçekten muhteşem. Gece konaklayacağımız bir yer artık ama otel yok. Bir yağmur başladı, bir şimşek çakıyor gündüz. Bir yağmur fırtınası öyle böyle değil. 150 kilometre sonra bir benzinlik vardı. Neyse 150 kilometre gittik ama öyle böyle bir yol değil. Ben hayatımda böyle bir yağmur fırtınası görmedim.
Yaklaşık 200 kilometre yol aldıktan sonra bir benzinliğe varıyoruz. Burada depolarımızı dolduruyoruz. Benzinliktekiler bayağı net insanlar. Bizim bu havada yola devam etmememizi, çünkü yağmurun ve şimşeklerin çok daha fazla artacağını, burada kalmamızı tavsiye ediyorlar. Biz de bu tavsiyeye kulak veriyoruz ve bu gece burada kalmaya, arabalarımızda yatmaya karar veriyoruz. Önümüzde Rusya etabında daha 2 gece 3 günlük bir yol var. Sabahın erken saatlerinde güzel ve güneşli bir güne uyanıyoruz. Herkes yavaş yavaş uyanmaya ve hareketlenmeye başlıyor.
Evet, şu anda saat 7 civarı. Rusya'da ilk molamızı verdik. Akşam çok zor bir yoldan geldik. Hava da çok kötüydü, yağmurluydu. Ve fazla devam etmemeye karar verdik. Şimdi herkes kalktı. Kahvelerini içiyor, arabalarını çalıştırdı ve birazdan Moğolistan'a doğru yola devam edeceğiz.
Kahveler yudumlanıyor, araç bakımları, toparlanmalar ve benzinler alındıktan sonra Barnaul'e doğru yola çıkıyoruz.
Yollar muhteşem ve her taraf ekili alanlarla kaplı. Dağlardaki yeşillikler Alpleri andırıyor. Kendinizi bir anda İsviçre ve Avusturya Alplerinde zannedebilirsiniz. Yol boyunca sürekli radar cihazları olduğu için dikkat etmemiz gerekiyor. Sınırdan çıkışta ceza ödemeyelim. Son derece keyifli geçen bir yolculuktan sonra Barnaul şehrine geliyoruz. Burada yol için alışveriş yapıp benzin alacağız.
Evet, şimdi Barnaul'a geldik. Rusya'nın sınırdan geçtiğimizde ilk büyük şehri. Şimdi burada bir kahvaltı yapacağız. Ondan sonra bu kahvaltının ardından benzinimizi, alışverişimizi yaptıktan sonra Moğolistan'a doğru devam edeceğiz.
Barnaul gerçekten modern bir şehir. Arkadaşımız Yurt 10 yıl önce buraya geldiğini söylüyor ve buraların bir bataklık, bakımsız bir yer olduğunu anlatıyor. Ama şimdiki halini görüyor ve inanamıyor. Kendisi Fransa'dan geldiği için yaşadığı şehirle arasında bir fark göremediğini söyledi. Rusya'nın Sibirya ve Altay bölgesine doğru yola çıkıyoruz. Sibirya ve Altay dağları bizi oldukça heyecanlandırıyor. Yollar genellikle tek şeritli ama düzgün. Yolculuk sırasında iki grup halinde sürüş yapmak zorunda kalıyoruz. Çünkü yolu karıştırdığımız için biz Sibirya'nın ve Altay Dağları'nın ormanlık ve dağlık yollarına girmiş durumdayız. Bu istemediğimiz bir şeydi çünkü araçlarımız off-road aracı olmadığından bize sorun çıkartabilir. Ama manzara muhteşem. Hep filmlerde görürdük, şimdi içinden geçiyoruz. Ve işte sorun geliyorum diyor. Mirze'nin iki lastiği de bir anda patlıyor. Yedek lastik var ama havası inik. Diğer lastiğini spreyle şişiriyoruz ama ona da hava basmak gerekiyor. Yanımızdaki hava kompresörü çalışmadı. Yoldan geçen bir arabayı durdurduk. Şansımıza kendilerinde kompresör olduğunu söylediler.
Bu arada hava çok kötü. 5 dakikada bir fırtına çıkıyor. Öyle böyle değil. Arabalara zor atıyoruz kendimizi.
Öyle bir fırtınaya yakalandık ki gerçekten korkunç. Bakın şimdi.
Normale dönünce tekrar tamire kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nihayet arabayı tamir ettikten sonra asfalt yola çıkabildik. Biraz sinirlerimiz bozuldu ama Sibirya ve Altay ormanlarını görmek gerçekten buna değerdi.
Hallo Leute, die Silk Road Rally ist ein Abenteuer, was ihr unbedingt in eurer To-Do-Liste im Leben auf den ersten 5 Plätzen haben solltet. Und warum? Die Silk Road Rally ist Abenteuer, die Silk Road Rally ist Freiheit, Freundschaft, Familie, einfach Genuss pur. Man kommt in sehr viele Länder vorbei, man hat einfach Freunde dabei, jederzeit Unterstützung untereinander, man ist nie alleine und trotzdem frei. Und das fast 4 Wochen lang. Und als Endziel Mongolei ist sowieso eine Erlebnisgeschichte, wo man sehr selten erleben kann, in verschiedenen Ländern durchzufahren und als Endziel Mongolei. Ich kann euch nur sagen, kommt einfach mit und seid dabei und habt Spaß. Bis bald.
Join the adventure of your lifetime with the Silk Road Rally 2025.
Dieter, du gehörst zu den Good Old Boys. Wie ist deine Erinnerung an die Rallye?
Wir sind durchgekommen. Wir waren bis Ulaanbaatar in einem Rutsch, haben auf die anderen gewartet und die kamen nicht. Und insofern sind wir als Good Old Boys sehr zufrieden.
Ganz in der Mitte, Mann mit der Behütung, möchte vielleicht auch noch kurz erzählen, er ist ja letztes Jahr Ulaanbaatar angekommen.
Letztes Jahr nur Ulaanbaatar, im Jahr davor nach Osch. Diesmal natürlich nach Ulaanbaatar, endlich das Ziel erreicht. Sehr tolle Reise gewesen.
Join the adventure of your lifetime with the Silk Road Rally 2025.
2021 yılında Silk Road Rally'ye katıldım. Araç kullanmayı çok sevdiğim için bu rally bana çok uygun gelmişti. Çok güzel zamanlar geçirdik, çok güzel anılar biriktirdik zaten. Hayatımda ilk defa bu rally sayesinde Azerbaycan'a gitmiş oldum. Çok güzel, büyülü bir şehir olan Bakü'yü gezme fırsatı buldum. Ve bizim gibi araç tutkunları için de Bakü'de Haydar Aliyev Center'da çok güzel bir klasik araç sergisi var. Bunu görmüş oldum bu vesileyle. Daha sonra oradan Orta Asya'nın birçok kısmını gezdik bu ralliyle ama ben Azerbaycan'da kaldım sanırım. Orası çok güzeldi ve insanları da bizim için çok iyiydi. Tarihi dokusu ve modernizasyonu bir arada sunan bir şehir. Hepinize tavsiye ederim bu ralliyi. Bence çok güzel anılar biriktireceksiniz.
Join the adventure of your lifetime with the Silk Road Rally 2025.